Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Türklerin füze yaptığını göreceğiz.
Bugün Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı, bizim bilim insanlarımızın yaptığı en gelişmiş, en hızlı füzemizi tanıtacağız size. 250 kilometre menzilli füze bu. Hadi hep beraber izleyelim.
Başlayalım.
Atmaca füzesi. Anti gemi füzesi.
Yapıyor. Şimdi açıyorlar füzeyi.
Radar. Bu radar etrafı izliyor. Uzak mesafedeki
Geri sayım yapacağız. Atış serbest komutu vereceğiz. Atış serbestten sonra yaklaşık 7-8 saniye sonra çıkacak.
bak füze bu. Muhteşem.
Ay. Bir de uçuşunu görün bir arkadaşlar. Öyle bir efsane ki.
Ve atışın yapılacağı test alanına getiriliyor füzeler.
Çıkartıyorlar.
Konteynerler içinde. Rampasına, füze rampasına yerleştiriliyor şu an.
Şimdi vuracaklar, bakın nasıl. Bir hedef koydular ileri.
Ateşleme için son 5, 4, 3, 2, 1.
Gemi gibi yüzüyor. Evet. Bir atış serbest.
Atış serbest.
Uçtu. Hemen kanatlar açıp uçuyor. Ne kadar gidiyor ya. Bakın motor gitti, uçuyor. Uçuyor ve uçuyor ve bakın bu da hedefi. İçinden mi geçti? Evet. İçinden geçti. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın.